Arkadaşlar bazı kişiler şu e, hani şu cips var ya, şu e, parmak böyle yapıyorsunuz. O cipsle şu e, şey sosisi bazı kişiler böyle yapamıyorlar. Bak böyle yapıyorlar, ondan sonra diğerinin içine sokuyorlar. Böyle bir şey olur mu abi? Bak nasıl yapacağım? Bak izle. İlk önce bir sosis o kabını koyuyorsun. Tamam. Bu aşama bitti. Abi bak adamlar böyle yapıyor bak. Böyle yapıyorlar. Şey işte. Bak bazıları böyle yapıyorlar, sığmıyor. Abi bak öyle yapmayacağım. Senin kafana yapacağım. Bak geleceğim. Şöyle yapalım. Şöyle. Tada bitti. İki cipsi bir kutuya koyma tekniği. Hadi bay bay.